Evet, İstanbul'da kar manzaraları. <laughs> Nasıl ittiriyorlar görüyor musun? Yazık ya. Millet işine gücüne gidiyor. Çıkamadı. O da korkuyor şimdi de kayıp da girmesi birbirine bari.
Vallahi.
Ama süper yağıyor ya mübarek. Aslında o kadar da dik rampa değil ama yine de kaldı ya.
Nasıl çıkamadım?
Hah, bak onlar da ittirecek şimdi. İmece yardım geldi. Ha gayret. Fabrika servisi herhalde ya. Bayanlar falan da var.
Evet.
O da cesaret edemedi herhalde, oraya park etti. <laughs> Şimdi başlıyorlar mıymış bir kartopu oynamaya, fırsattan istifade. Ne abi, zincir mi takıyor acaba? Bir şey takıyor herhalde. Kahkaha atıyorlar. Bence eğlenceye çevirdiler işi. Hı. Ha gayret.
Nasıl çıkamıyorlar bu orayı ya?
Ya gitti işte, kar bir anda kapladı işte. Da. Çok soğuk vardı bu akşam. -3 mü -5 midir artık nedir? Yağan kar direkt yapışıyor. Bir de kalın kalın yağıyor.
Çıkmaz ki o. Niye çıkartamıyorlar hadi? Hayret.
Aslında bence yanlış yapıyor. Bak oradan soldan aradan girse rampayı atlatmış olur en azından.
Sağ sol yaparak çıkacağım lan.
<laughs> Böyle böyle vallahi bu yolun sonuna kadar sürüklerse işler var.
Vay be. Yani. Bu daha ne rampalar gidecek ilerlerde mesela. Aslında burayı açmaları lazım.
Öyle.
Tuzlaması lazım ama.
Daha burayı bile çıkartamıyorum öyle.
İşte şurası cadde şimdi. Büyükşehir Belediyesi'nin gelip normalde tuz atması lazım. Açması lazım. Bak hiç dikkate almıyorlar. Bak şu yol çok yoğun bir yol normalde. Bütün havalimanı servisleri buradan çalışıyor. Fabrikaların servisi buradan çalışıyor. Bir de diyorlar Büyükşehir çalışıyor. Bok çalışıyor. Aha. Hali ortada işte.
Bu yolun sonuna kadar bitirecekler çünkü. Caminin orada düz yola çıkıyor zaten.
Yani şu yolun 1000 kere açılıp tuzlanması lazımdı şu ana kadar. Bak Marmara Üniversitesi Hastanesi'ne buradan, havaalanına buradan çalışıyor.
Öyle.
Fabrikalara buradan, cadde ya. Koskoca Yeni Asır Caddesi yani.
İstanbul'da böyle kar görmeyeli çok uzun zaman oldu ama ya vallahi çok güzel yağmış.
Kemer Caddesi. Yazık günah ya. Şurada insanların uğraşlarına yazık ya.
Öyle vallahi.
Tonlarca tuz nereye döküyorlar, ne yapıyorlar? Aha. Biri daha geldi. Ha, ha gayret. Ha gayret. Aha o çıktı bak. Bu yolu açtı ya, izi açtı. Orada kalacak şimdi. Ama onda kar lastiği var. Bunda yok herhalde.
Yani baksana o kadar rahat çıktı, bir de onun çıkması lazım zaten.
Ama rahat gitti.
Normalde de yani diğer arabanın çıkması lazım.
Bence kar lastiği yok bunda. Ondan gidemiyor.
Olabilir. Çünkü o kadar dik yokuş da değil şurası yani.
O da olabilir.
O arabanın çıkabilmesi lazım.
Ama yokuş yokuş öyle gözükmüyor bakmasın. Bayağı yokuş var ya.
Bak adam o kadar rahat çıktı ki.
He.
Belası var ama bir sonraki güzel ya.
Vay be, adamı çıkaramadılar. Bence bunda kar lastiği yok ya da lastikleri bitik olabilir.
Büyük ihtimalle.
Ama her şekilde tuzlanması lazım yani böyle ana arterlerin ya.
Öyle.
Evet. Aslında şeyi arasalar belediye belki tuzlama gelir. Tuzlama yapabilir ya.
Çıkartamadılar hala onu oradan.
Bu çıkamaz, gitmez o. Zor çıkar. Ta rampa yukarıya kadar devam ediyor.
Yani caminin oraya kadar düz yola anca oraya çıkıyorsun. Oraya kadar sürüklemen lazım.
Yani.
Daha buraya kadar zaten kaç dakikada getirdiler.
Yani bence dönse başka bir yerden daha böyle açık bir yoldan gitse daha iyi de. Kafa basmadı galiba adama. Hadi diyor arkadaşlar diyor, hep beraber itelim diyor. Hadi bakalım.
Başaracaklar bakalım.
Bence geri dönse daha iyi.
Boş boşuna şu soğukta. <laughs> Baksana onun kaç kişi var, ittiriyorlar orada arkadan.
Yani.
Kaç dakikada ittiriyorlar.
Gitmez gitmez. Bir tane akıllı çıkmıyor ki ya. Şuradan dönelim geri.
Şu soldan dönse direkt aslında daha iyi olmaz mı?
Ya bak bak nasıl kayıyor, görüyor musun? Bir şey değil, biri kalacak altında, bir şey olacak.
Öyle vallahi. Geri doğru gitse dursa da durmaz ondan sonra yani.
Yani.
Vallahi deli tepesi gider artık kim altında kalırsa. Çıkarttılar artık.
Ha gayret. Hı, hı.
Ama zaten ileride düz yolda çıkıyor. Nasıl çıkar artık ondan sonra?
O açık yolu buldu gidiyor. Bak bu da yalpalıyor. O yol izin içinden beri gidiyor. Bak bak izleri takip ediyor, yoksa o da kalacak.